City bro.
Ve dikkat saniye.
Ne?
Benim var, buldum ama.
Push Okay, guy, I'm holding.
Ben etmem lazım.
Maybe close right.
You went back.
Nice guys.
Ben buyum oğlum. Takımla oynasak aslında.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aha. Maybe behind box.
I told us. Right.
I, I'm, I'm holding the
Bir düşman kaldı.
Last middle.
I don't have a...
Ne görecekler?
From backside.
Aha! Ciddenler.
Yakıştırma.
One B, one B.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Valorant T V.
Yük kalmadı.
Ne yol açalım?
C T.
Okay.
Bekle, vuracağım onu.
Gözlerini kapatalım.
Sen Mega'da geldin ama sen sakin ol.
Agresif oynamazsam vuramıyorum ya.
Bana bak.
Bir kalbini sola tak.
Abi.
Sözlerle gelen.
Bana bak bana.
Baktım canım ha.
I need weapon.
Ya armor'um gitti.
Gözlerini kapatalım.
Yoru.
İlk taklidi yapmış abi.
Yeah.
Kafayı yersin.
Sağ tarafa geçtim. Kimin trap'i bu?
Agresifim.
Kırdım.
Ah lan.
Info.
Ee, double
door. Double door.
Bir düşman kaldı.
Ay, double door.
Maybe window.
Arkan gelir. Arkan gelir. Bence City'den bile gelir. City Dark T V.
Yes.
Kolay.
on beşinci ayımız kutlu olsun.
Oku kırsan yeter benim için ama.
Spike down A.
B sağdan.
One enemy remaining.
Sonuncu almışlar. Ne yapıyorsun?
Kanka yeter artık ya. İki oldu bu ya bugün dün.
Ezip geçiyor.
Bak şimdi. Siktim seni. Ha! Ha!
Diyecekler ki. Vallahi da bakmadılar. Yemin ediyorum bakmadılar. Kardeşim selamünaleyküm. Abi gir gir gir. Vallahi gir.
otuz dört vurdum.
Sat demedim oğlum oyunu. Gördüm seni orospu çocuğu.
Hocam o sik.
Belki dedim bir ihtimal bakmaz. Bak go stairs stairs stairs.
Spike yerleştirildi.
Brim, Brim is out.
Kanka bilmiyorum, gözlerim kısılıyor böyle ekrana bakınca dünden beri parlaklığı falan kısılıyor.
Oh shit!
What the fuck?
One H P, birim and jet. One lamp. Nasıl oğlum?
Ne?
Görüş kısıtlanıyor.
Trolledim. Bayağı trolledim. <laughs> Sağ ol Selim amına koyayım ya.
Ananı sikeyim hayat!
Dur bir Sami, dur bir kanka, niye sövdün yine ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
One on one.
Tek tabanca.
Nice one.
Neymiş ya? Neymiş ya?
Stop saying.
Çekilin yolumdan.
They're coming in.
Like sky, sky like.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Duman indi. Görüş sağlıyorum.
Nothing short, I think.
Dolduruyorum. Çok oku.
Reis öldü.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıçaklandı.
Side. Bomb for you.
Bir düşman kaldı.
Oh my. O neymiş lan?
Görüş kısıtlanıyor. Tek tabanca.
Oo.
I can't believe this guy.
Çok iyi.
Drone geliyor, smoke geldi.
Ace salın, ace salın, geliyorum.
Kör, verdim.
Acenin A M K Adulu.
One is one is going back.
Phoenix.
Ananı sikerim. Ya H S attı, sikeceğim. Help me guys, help me.
Gidiyorum.
Yoru got spike.
Too long, too long. Omen low H P, Omen long.
I have ten H P guys.
Okay.
Ah! Amına koyarım.
Last one H P guys. Long.
Ay adeta rakibi gökten sikiyorum misali.
dört, dört Spectre. dört Spectre geldi şu anda.
Riskli bir tercih.
Bayağı riskli ve Teoslar direkt düşürüldü. Bir tane Spectre oyuncusunu kaybetti şimdiden.
Yalnız orada Şey...
Lane bu arada bakıyordu. Şek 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 şek. Şek bekliyor. Şek bir. Şek gördü. Şek bir. Şek iki. Şek üç beraber Leon'la beraber bir anda tertemiz.
Çok yani iyi oynandı bu el.
Gücünüz yok.
Eli al. üç tişört.
üç mü? Niye tişört hesabı?
Tamam hoodie olsun amına koyayım.
Kal arkasında, kal arkasında.
Ne diyorsun? Bak siktir!
Hesabım tuttu.
Let's go, let's go, let's go. Ne tişörtü, ne tişörtü?
Taraf değiştiriliyor.
İstediğin seçeceğiz işte senle. Buraya.
Spike yerleştirildi.
Atacağım bir kör daha.
Bir düşman kaldı.
Of of of. Bence line up.
Line up olabilir. Çözüyorum ben.
Perde.
Dön. Bir bakmıyorum. Dönüyorum.
Helalsin.
Eğil.
Hızlı koş.
Bir düşman kaldı.
Dur. Daha.
Tertemiz.
Oyunu.
Boş.
<laughs>